Sayın Dursun Ataş. Buyurunuz Sayın Ataş.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan iki yüz yirmi sıra sayılı kanun teklifinin on üçüncü maddesi üzerine İYİ Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, görüştüğümüz Güvenlik Kanunu, Güvenlik Soruşturması Kanun teklifi daha önce iki sefer Anayasa Mahkemesi'nden dönmüş, geçen haftada muhalefetin oylarıyla reddedilmiş fakat A K P'nin meclis iradesine darbesiyle yeniden bu hafta önümüze getirilmiştir. Biz İYİ Parti olarak bu oylamaya katılmayacağımızı zaten başından belirtmiştik. Bunu belirterek sözlerime başlamak isterim. Sayın milletvekilleri, ülkemizde uzun süredir devam eden ekonomik kriz ve akabindeki salgın sürecinde esnaf, çiftçi, memur, işçi pek çok kesim iktidardan destek beklerken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden sorunlarını çözecek düzenlemelerin çıkmasını umut ederken sürekli düş kırıklığına uğramaktadır. Ülkemizde esnafından çiftçisine, emeklisinden öğrencisine, ev hanımından asgari ücretlisine, memurundan özel sektör çalışanına hemen hemen her kesim zor durumdadır. Ancak vatandaşın sıkıntılarını umursamayan iktidar söz konusu ülkemize çöreklenen beş müteahhit ya da yandaşlar olunca kamunun kaynaklarını seferber etmektedir. Sayın milletvekilleri, Dünya Bankası'nın açıkladığı verilere göre dünya üzerinde en çok kamu ihalesi alan hepinizin de bildiği gibi on şirketten beş tanesi Türkiye'de yer almaktadır. Vatandaş açlık çekerken A K P hasta, yolcu, geçiş garantili projelerle vatandaşın parasını yandaş müteahhitlere aktarmaya devam etmektedir. Maliyetinin çok üstünde yapılan projelerle millete hizmetten çok yandaşa hizmet yapılmaktadır. Ma- milyarlarca liralık yap, işlet, devret projelerinde şirketlere ne kadar garanti ödemesi yapıldığını açıklamayan iktidar halen beş firma, beş firmaya rant yaratmaya devam etmektedir. Dünya beşten büyüktür ama bu beşli de Türkiye'den büyük hale getirilmiştir maalesef. Örneğin Avrasya Tüneli iki bin yirmi yılında yirmi beş milyon yüz doksan dört bin geçiş garantisi verilen tünelden sadece on iki milyon dört yüz doksan altı bin araç geçmiştir. Yani Avrasya Tüneli için verilen araç garantisinin yarısına bile ulaşılamamıştır. iki bin yirmi yılında geçmeyen on iki milyon altı yüz doksan yedi bin araç için vatandaşın cebinden elli dört milyon sekiz yüz elli bir bin dolar daha çıkacaktır.
Vatandaşın vergileri imtiyazlı şirketlerin cebine giderken vatandaş, vatandaş gün geçtikçe daha da yoksullaşmakta, daha da borçlanmaktadır. Son açıklanan verilere göre ihtiyaç kredisi kullanan yirmi yedi milyon sekiz yüz seksen beş bin kişinin sekiz yüz altmış altı milyar borcu, borcuyla tam yüz on adet Avrasya Tüneli yapılabilmektedir. Saray uzay şovu yapa dursun, yoksulluk her geçen gün derinleşmektedir. Vatandaş pandemi ve derinleşen yoksulluğa karşı acil çözüm beklerken saray gerçeklere yüz çeviriyor, eve ekmek götüremiyorum diyen milyonların tepkisini abartılı buluyor. Halkın alım gücü her geçen gün düşerken temel ihtiyaçlarını karşılayamayan hala hala karşılayamaz hale gelmiş milyonların ödeyemediği borçları nedeniyle hacizlerle karşı karşıya kalıyor. iki bin on yedi yılında ekonomiyi şöyle iyi yapacağız, dolar böyle düşecek, ülke uçacak diye getirilen Partili Cumhurbaşkanlığı sistemiyle ekonomik sorunlar daha da derinleşmiş ve ekonomi krizden krize sürüklenmiştir. Gelinen noktada işsizlik rekor üstüne rekor kırmış, on iki milyon kişi işsiz kalmıştır. Vatandaşın bankalara olan borcu gün geçtikçe artmış, otuz dört milyon kişi bankalara borçlu hale getirilmiştir. İstihdam her geçen gün düşerek son bir yılda bir milyon yüz üç bin kişi azalmıştır. Gelinen noktada milyonlarca yoksul, ucuz ekmek kuyrukları, pazar artı ve çöplerde ekmek toplayan binlerce insan vardır. Gelinen noktada Merkez Bankası'ndan buharlaşan ve kimsenin hesabını vermediği yüz yirmi sekiz milyar dolar vardır. Değerli milletvekilleri, A K P'nin ülkeyi getirdiği noktada yolsuzluklar, yoksulluklar, yasaklar var. Gelinen noktada umutları çalınmış gençler var, her gün öldürülen kadınlar var, istismara uğrayan çocuklar var. Gelinen noktada halktan kopmuş, lüks ve israf içinde yaşayan, itibardan asla taviz vermeyen bir saray var diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.